Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz üzere bugün ligimiz başlıyor. Ee, aynı zamanda sosyallig de başlıyor. Geçen sene e, iyi bir derece elde ettiğimi düşünüyorum. Çok takip etmiyordum oyunu. Ligi takip ediyordum ama e, arada sırada böyle kadromu güncelliyordum. E, buna rağmen ilk beş binde yer aldım. Hafta olarak iyi sıralamalarım oldu. E, bu, bu sene daha da aktif oyunu oynamayı düşünüyorum. İyi kadrolar çıkarmayı düşünüyorum. Bunun yanında e, bir analiz kanalı açmak istedim. E, kadrom üzerinden oyuncular hakkında bilgi vermek istedim. E, ben ligin ilk haftasında kalede Mert Günok ve Göktuğ Bakırbaş'ı tercih ettim. Mert Günok bildiğiniz üzere Başakşehir'in kalecisi. Başakşehir geçen senenin şampiyonu ve e, şampiyon olurken aynı zamanda iyi defans yaparak şampiyon oldular. Az gol yiyen bir takım ve Mert'e de güven, güveniyorum, güvendiğim bir kaleci. Bu yüzden ben ligin ilk haftasında Başakşehir'in ligin yeni ekibi Hatayspor karşısında gol yemeyeceğini düşünüyorum. Yedeği olarak Göktuğ Bakırbaş'ı seçtim. Göztepe'de bu sezon şu anki kaleci rotasyonunda birinci kaleci olabilecek isim Göktuğ Bakırbaş. Adanaspor'dan bildiğim bir kaleci İrfan Can Eğribayat'ı aldılar. İrfan Can da iyi bir kaleci ama geçen sene Beto'nun yokluğunda Göktuğ iyi maçlar çıkardı. Kadromda da kullandığım olmuştu. iki milyon değeri vardı. Değeri de artmış bu sene. Göktuğ'u tercih ettim. Çünkü Göztepe'nin gol yemeyeceğini düşünüyorum. Denizlispor karşısında. Denizlispor geçen sene inişli çıkışlı performanslarıyla bilinen bir ekip ve gol yollarında pek etkili olduklarını düşünmüyorum. Şu ana kadarki transferleriyle de çok etkili olabileceklerini düşünmüyorum açıkçası. Bu yüzden Göztepe'yi tercih ettim. Kalede de yedek kaleci olarak Göktuğ'u seçtim. Defans hattımın ilk üyesi Marcelo Saracchi. Saracchi geçen sene özellikle pandemiden sonra çok iyi bir performans sergiledi. Hücuma yaptığı bindirmelerle e, asist ve gol olarak katkıda bulundu takımına. E, Saracchi bu sene de aynı formunu devam ettireceğini düşünüyorum. Gol ve asist katkısı yapabileceğini düşündüğüm için Marcelo Saracchi'yi kadromda e, kadroma aldım. Defanstan bir diğer ismimiz Alparslan Öztürk. Alparslan Öztürk geçen sene ortasaha oynuyordu arkadaşlar. E, bu yüzden takımı gol yemese dahi e, puan alamıyorduk. Yani üç puan getirmiyordu. Alparslan stoper oynuyor Göztepe'de. Ve Alparslan'ı seçmemdeki en büyük etken defans olmasına rağmen takımın penaltıcısı. Alparslan Öztürk e, penaltıdan veya herhangi bir attığı golde bize sekiz puan kazandıracağı için Alparslan'ı tercih ettim. E, Alparslan golcü bir stoper.
Bir diğer defans oyuncum Joao Pereira. Pereira ligin artık ligimizin kurt oyuncularından. Ligimizi artık gayet iyi biliyor ve ben e, ileride Sörloth gibi, Ekuban gibi, Nwakaeme gibi etkili oyuncular olan Trabzonspor'da Pereira'nın asist katkısı yapabileceğini düşünüyorum. Özellikle e, henüz yapılanma aşamasında olan ve oturmamış bir Beşiktaş karşısında Trabzonspor'un iş yapacağını düşünüyorum. Orta sahada ilk tercihim Hajradinovic. Hajradinovic e, iyi bir e, orta saha oyuncusu. Geçen sezon Kasımpaşa'nın ligde kalmasında önemli bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Attığı gollerle, yaptığı asistlerle. Geçen hafta Ulus, Uluslar Ligi'nde de e, penaltıdan Hajradinovic golünü attı. Moralli. Lige de iyi başlayacağını düşünüyorum. Bir diğer oyuncumuz Serdar Gürler. Antalyaspor'un Gençler Birliği karşısında galip geleceğini düşünüyorum. Bu yüzden Antalyaspor'dan bir orta saha almak istedim. Serdar Gürler ligimizin gole dönük orta sahalarından, yani golü isteyen arzulu bir orta saha. E, bu yüzden Serdar'ı seçtim. Oynayacağını da düşünüyorum. Bir diğer ismimiz geçen sene Sivasspor'la e, hepimizin kadrolarını süsleyen Emre Kılınç. E, Emre iyi bir orta saha, iyi bir kanat oyuncusu. E, bu sene de hazırlık maçlarını takip ettiğim kadarıyla Galatasaray'ın e, Emre istekli ve şu an formda. Ligin ilk maçında da Emre'nin istekli bir şekilde oynayacağını ve e, gol veya asist yapabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden Emre Kılınç'a kadromda yer verdim. Kadromda sürpriz olarak nitelendirdiğim e, isim Enda. Enda Karagümrük'ün maçı kazanacağını düşünüyorum. E, bu yüzden Enda'ya güveniyorum. Çünkü Enda geçen sene e, Karagümrük'ün alt ligden üst lige çıkmasında katkıda bulunan önemli oyunculardan, hızlı bir kanat, gol atabileceğini düşünüyorum veya bir asist yapabileceğini düşünüyorum. Bu sene lige damgasını vurabilecek e, potansiyelli bir oyuncu. E, yedek olarak da Bünyamin var şu an. Bünyamin Antalyaspor geçen sene düzenli oynadı. Tamer Hoca Bünyamin'e güveniyor. E, ama benim e, quizden ve sıkı takipten gelen paralarla üç buçuk milyon euro bir bütçem oluştu. Bünyamin yerine Doğukan Sinik veya Mukairu'yu da tercih edebilirim Antalyaspor'dan. Veya başka bir oyuncu da alabilirim. Ee, Bünyamin'i değiştirebilirim bir ihtimal. Haddadi'den bahsetmedim arkadaşlar. Haddadi, Haddadi geçen sene devre arasında Kasımpaşa'ya gelen bir oyuncu. Kasımpaşa'ya herkes geçen sene ilk devre düşer gözüyle bakıyordu ama çok iyi bir çıkış yaptılar. Bu çıkışta da önemli bir aslan payı Haddadi'ye ayırmak istiyorum. Haddadi dört beş asistle bitirdi ligi e, bildiğim kadarıyla. E, hücumcu bek Hattari'yi çok be- beğeniyorum ve kadromda da geçen sene kullanmıştım. Bu sene de ilk haftadan şans vermek istedim. Kasımpaşa'ya güveniyorum. İnşallah beni yanıltmazlar. Gelelim forvete. Geçen senenin gol kralı Sörloth. Hepimizin kadrolarını süsleyen bir isim. Sörloth iyi bir forvet ve Beşiktaş'ın bu kurulma aşamasında olan stoper hattını zorlayabilecek bir isim. Bu aşamada Sörloth'un ben Beşiktaş'a karşı iş yapacağını düşünüyorum. Gol ve goller atabileceğini düşünüyorum. Forvet'te bir diğer ismimiz Kuma Babacar. Babacar'ı İtalya Ligi'nden biliyorum arkadaşlar. Fiorentina'daki maçlarından takip ettiğim kadarıyla iyi bir oyuncuydu. Güçlü, dinamik, atletik bir oyuncu. Babacar kesinlikle Alanyaspor'un forvet transferine gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Wagner Love'dan sonra Papiss Cisse, Papiss Cisse'den sonra Babacar. Yani e, forvetleri hep bir kalite standartı var yani bir Alanyaspor'un. Babacar da Papiss Cisse'yi aratmayacağını düşünüyorum. Bu yüzden Babacar'ı tercih ettim. Sivasspor'a gol atabileceğini düşünüyorum. Diğer bir forvetimiz Koita. Koita'yı geçen sene çok kullandım. Pardon arkadaşlar. Ee, Koita'yı geçen sene çok kullandım. Çok katkısı oldu bana. Mehmet Yam'ı da kullanmıştım. Kasımpaşa geçen sene ikinci devre özellikle çok iyi işler çıkardı. Bu yüzden Koita'yı da aldım. Koita Kasımpaşa'nın as forveti olacak muhtemelen. Ee, Gohu Koita'nın yedeği olacak. Koita Mehmet Yam'ın da takımından ayrılmasıyla e, iyi işler yapacak. Yani Mehmet Yam'ı da alabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda Fenerbahçe'ye gitti. Hala ligimizde. Yedek forvetim ise Milan Skoda arkadaşlar. Skoda iyi bir forvet. Çek Cumhuriyeti'nden oynadığı zamanlardan tanıyorum Skoda'yı. Ee, ve aynı zamanda Çaykur Rizespor'un penaltılarını kullanıyor. Bu yüzden ben Fenerbahçe'ye karşı Skoda'nın gol bulabileceğini düşünüyorum. O yüzden Skoda'yı aldım. Benim takımım bu şekilde arkadaşlar. Ekstradan Caner Erkin, Hasan Ali Kaldırım, El Abdullah tercih edilebilir yeni transfer Galatasaray'ın. Ee, Caner'i almıştım ilk kadroyu. Sonrasında Skoda ile ters düşmemek için Caner'i çıkardım. Caner tercih edilebilir Fenerbahçe'de. Ee, orta saha için geçen senenin yıldız isimlerinden Bakasetas tercih edilebilir. Ee, defans olarak Hasan Ali'den bahsettim. Hasan Ali'nin de iyi işler çıkaracağını düşünüyorum bu sene. Fenerbahçe'deki taraftar baskısından arınıp Başakşehir'de de kendini daha rahat hissedecektir. O yüzden Hasan Ali'nin de başarılı olacağını düşünüyorum. E, Forvet'e Falcao'yu tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu sene Falcao'nun yanında Mbaye Diagne'den çok ümitliyim. Diagne iyi hazırlandı. İyi bir kamp geçirdi. Hazırlık maçlarında da gollerini attı. Ama ben Fatih Terim'in ilk hafta nasıl bir kadroyla hangi forvetle baş çıkacağını bilemediğim için ikisinden de uzak durdum. Ama Falcao tercih edilebilir. Muhtemelen Falcao ile başlayacaktır. Ve Falcao takımın penaltıcısı, yani penaltıdan veya normal bir şekilde golünü bulabilir. E, bu şekilde bir kadro oluşturdum arkadaşlar. Umarım videoyu izleyip beğenirsiniz. E, faydalı olacağını ümit ediyorum. E, izlediyseniz beğeni atarsanız sevinirim. Kanala da abone olmayı unutmayın. Her hafta bu şekilde yaptığım kadrolarla e, analiz yapmaya çalışacağım. İyi günler.